Doğal ve yapay göl ve nehirleri de dahil ettiğimizde yüz ölçümü açık ara en fazla olan ülke hangisidir? A. Rusya. B. Kanada. C. Çin. D. Amerika Birleşik Devletleri.
Hmm. He. Şimdi haritada açtığımız zaman, yani normalde dünya küresel olarak yukarıda birleşiyor olduğu için aslında daha küçük ama haritaya döktüğümüzde Rusya'nın yüz ölçümü biraz daha büyükçe oluyor. Ay bu soru tam tam telefonla joker hakkını sorma sorusuymuş. Tam telefonlukmuş. Bazen risk almak gerekirmiş.
Zöhre'de harcadık.
Değil mi?
Zöhre'de gitti.
Ha vallahi. Şimdi o yüzden Rusya birazcık kafamı karıştırıyor olsa da olmayabilir. Amerika Birleşik Devletleri ile Kanada arasında Amerika'nın daha büyük olduğunu biliyorum. Çin zaten Çin kalabalık. Bana yine Rusya gibi geliyor ama çünkü doğusuyla batısı da uzun.
Aslında elimizdeki, yani cebimizdeki jokerlerle bu sorunun üstünden atlayabiliyoruz.
Evet, evet. Ben yine yani her türlü bir %50 joker hakkımı ben kullanmak istiyorum Oktay Bey.
Peki, yarı yarıya joker hakkımızı kullanmaya karar verdik. Bu durumda iki tane yanlış cevap devre dışı kalacak. Bakalım hangileri devre dışı kalıyor. A. Rusya, C. Çin.
Cevabından emin olduğum soruyu yine galiba seçmiş oldum. Rusya büyük. Yapacağım. Evet. A Rusya son kararım.
Evet.
Boşuna iki jokeri harcamış gibi hissediyorum ama olsun, canı sağ olsun.
Canımız sağ olsun.
Olsun.
Evet. Ve 200 bin lira değerindeki soruyu açacağız.
Hadi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.